Evet arkadaşlar. Şimdi hoş geldiniz. Kodlama aşırı mı yüklendi? Kodlama aşırı yüklendi diyor ama önce yüklenmedi. Her neyse. Şimdi muhtemelen Cenab-ı Boss'una bu Rex'lerle birlikte gireceğim ben. Rex'ler zaten şu. Aa, ışık ne güzel vurdu oradan. Bakayım. Aynen güneş ışığı, her neyse. Rex'lerimiz burada hazır. Ben şu an isimlerini kapattım onların. Çok önemli değil. Ejderha Boss'una gireceğiz. Rex'ler bence iş görecek o bölümde. Şimdi şuradan şöyle Tylon'umuzla birlikte gidip bakalım Ejderha Boss için bize ne gerekiyor, ne lazım. Açayım şuradan isimleri. Bakayım envanter, envanter. Tamam. Gidelim. Bir şey fark ettim. Birazcık bir donma ve kasma sıkıntıları var galiba. Neyse, ona birazdan düzelir. Yapacağım bir şey yok. Gidiyoruz kırmızı obeliskimize doğru. Tylon'umuzla. Galiba eserlerin hepsini almıştım bu arada. Eserlik bir durumum yok. Yani bir iki mağarayı göstermedim size. O mağaralarda çok önemli mağaralar değil yani. Zaten Google'a falan yazdığınızda görüyorsunuz ama ille de mağaraları göster. Abi mağaralar, abi mağara falan derseniz girer gösteririm. Eser almayı. Ben size en önemli ve zor mağaraları nasıl geçebileceğinizi gösterdim. Diğer mağaralara normal her türlü hayvanla girip çıkabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Spider Cave mesela dalgıç kıyafeti giymeniz gerekiyor başlangıçta ya da gaz maskesi giymeniz gerekiyor. Ben size onu gösterdim. Megatherium'la rahat geçirebildiğini, işte lav mağarasında kancanın işe yaradığını, işinize yarayacak bilgileri gösterdim. Diğer mağaralar basit zaten. Herhangi bir zehirlenme, cartlar, curtlar yaşanmıyor mağaralarda. Şuradan atlayacağız şuraya aşağıya. Şöyle seni ısıracağız baba. Yavaş. Şimdi buna geliyoruz. Ejderha 3 tane eser istiyor. 3 eser de bunlar. Bir tanesi dokunulmazın eseri, Gökyüzü Efendisi'nin eseri, Kuvvetli'nin eseri. Bakalım. Dokunulmaz, gökyüzü, kuvvetli. Aynen. Ama bu Kurnaz'ın eserini de istiyormuş. Tamam, onu da buluruz, getiririz. Şimdi başka ne istiyor? Allosaurus beyni. Bakalım var mı? Beyinden 4 tane lazım. Basilosaurus yağı istiyor. Basilosaurus hiç öldürmedik. O bizim temlediğimiz bir tane büyük balina var ya, onun yağından istiyor 10 tane. 2 tane giga kalbi. Giga. Aa, giga da öldürmedik. Tamam, giga kalbi. Kurnazın eserini getiririz. Tuso dokunucu. Tuso dokunucumuz bir tane Tuso'dan 6 tane çıkıyor zaten. Ahtapot var denizlerin dibinde. Onu da çıkartacağız.
Dinozor Rex kolu. Rex çok öldürdük vardır. 5, 10. Aynen. Yok, 15 tane istiyormuş. Ejderha biraz fazla istiyor. Tamam, Rex kolu. Bir de ne diyor? Yuti akciğeri. Şimdi eksikler bunlar. Denizlerdekini her türlü çıkartırız. Gidip Giga Miga Cartçurt falan avlayalım. Yani Giga'yı bununla kesebilir miyim? Deneyeceğiz onu da şimdi. Bak burada Sarko var. Artık Sarko derisi bize lazım değil misal. O da öldürmüş. Onu lootlayamıyor. Şunu al. Şöyle geri kalanını birazcık boşalt. Şu taraftan gireceğim. Giga'yı biliyorsunuz zaten. Sağ üst köşedeki dağın orada fazla fazla çıkıyor. Normalde Giga'yı öldürecek bir hayvanınız yoksa arkadaşlar onu şöyle öldürüyorsunuz. Suya çekin, denize çekin yani denizde boğarak öldürün. Uçan bir kuşla falan denize çekin. Zaten saldırarak öldüremezsiniz onu. Eğer hayvanınız yoksa. Suya çekerseniz suda boğularak ölür ve içinden kalbini alırsınız. Zaten şeyi de gösterdim. Önceki bölümlerde Giga tuzağını. Giga tuzağını sokarak da temlemek istemiyorsanız mesela öldürebilirsiniz. O da bir seçenek. Bu gamma niye bu kadar çok? Gidelim gidelim. Oyunun bugün ejderha boss'una gireceğim için herhalde bir şey geldi böyle. Grafikleri falan bir coştu. Niye öyle oldu acaba? Arkadaşlar Giga'nın çıkması gereken dağlardan bir tanesine geldik. Hemen bildiğiniz gibi ne yapıyoruz? Kaynak toplamayı hayvanda kapatıyorum ki gereksiz şeyleri toplamasın. Sadece işte <clears throat> Rex kolu, Rex bacağı, işte Argentavis pençesi gibi şeyleri toplasın. Buralarda Giga olması lazım. İki tane kalp istiyor bizden. Ejderha Reis. Onları bulacağız. Tabii böyle bu kadar yüksekten düşünce de fall damage yiyor gördüğünüz gibi. Hayvan. Allosaur beyni falan da istiyor. Onları da burada bulurum ben şimdi. Böyle çok fazla damage yemeden indirelim şunu. Rex kolları tamamdı galiba ama biz yine de öldürelim yani. Bakın her biri ikişer tane veriyor.
Aldım. Rex kollarımız burada. Meyvelere hayvanlardan çıkan item olduğu için kaynak diye geçmiyor onlar. Kaynak şunlara geçiyor. Mesela ağaç maç kırdığınızda toplamıyor işte samanlı, cartlı, curtlu gibisinden. Ama hayvanın içinden varsa item onları topluyor. Onlara bir çözümü yok. Onları tamamen kapatmanız gerekiyor şeyini. Toplamasını. Onu tamamen kapattım, şeyi toplamayacak işte. <clears throat> O yelken melken tarzı şeyleri, kol, bacak. Çok fazla et birikmesin diye ben kapattım. Giga avındayız. Yuti kalbi falan da gerekiyordu bize. Yuti bu arada çok faydalı bir hayvan. Yuti'ye bindiğiniz zaman sürünüze C tuşuyla buff attığınızda atak buff'ı falan veriyor ve şu aşağıda gördüğünüz gibi Yuti'ler falan var. Allosaurus'lar var daha doğrusu. Evet, bir tane beyin aldım. Bir beyin de, bir sürü beyin de oradan aldım. Buradaki Rex'leri indirelim. Şimdi bakalım. 3 tane beyni böyle aldık arkadaşlar. Bacaklar da burada. Şuralardan atlaya atlaya devam edelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben bulayım hayvanları. Gece olunca. Şimdi arkadaşlar geçerken burada Yuti buldum gördüğünüz gibi. Şöyle bir öldürüyoruz Yuti'yi. Hemen beynini alıyoruz onun. Beyni de şöyle. Kaç tane lazım olduğunu unuttum ama bu arada. Ben bir buzlu bölgedeyken Yuti'ler genelde buzlu bölgede oluyor zaten. Allosaurus ve Yuti'leri burada bir katledeyim. Zaten önümüze gelene toplayalım. Fazla olması unutmayın ki önemli değil. Yeter ki az olması. Mamutlar da hayvanlarınıza ekstra bufflar falan veriyor ama onlar PvP'de işe yarıyor. O yüzden onları göstermeyeceğim burada. Dediğim gibi işte soran olursa, merak eden olursa abi şu hayvan ne işe yarıyordu veya bu hayvanda ne yapılır Ark'ta tarzında size yardımcı olurum. Zaten ayrıntı bitirdiğimiz zaman farklı map'e geçeceğiz karakterimizle birlikte. Farklı hayvanlar falan olacak. Maceraya yine devam edeceğiz. Bol bol videolar, bol bol içerikler. Ben aramaya devam edeyim burada biraz. Ya da dur şu an kapatmayalım. Önümüze şimdi çıkabilir bir şeyler. Şu karikatüryumlarda PvP'de base defansında çok fazla işe yarayan hayvanlar. Birayla temliyorsunuz onu.
Yani hayvan bira içiyor arkadaşlar. Birayla <laughs> teminlenen bir hayvan. Şöyle bir özelliği var o hayvanın. Tame'lemeden önce yerden size bok atıyor. Tame'ledikten sonra ise taş atıyor. Tame evcilleştirmek demek, biliyorsunuz zaten, bunları benim söylememe gerek yok. Yani Ark'ın şöyle güzel bir yanı da var. Size İngilizce de öğretiyor. Hafiften basit kelimeleri falan öğretiyor bu oyun. Eğer hani oynuyorsanız, sıkılmadıysanız Ark'tan oynarken farkında olmadan günlük kullanımda kullanılabilen birçok kelimeleri de öğreniyorsunuz. Ama tabii İngilizce oynamanız lazım. İşte bir Yuti daha buldum. Gel Yuti. Rakibim sensin. Şurada aşağıda bir Yuti daha var. Çünkü orayı bufflamış. Sarı çıkmış. Ama Yuti nerede? Ha, orada koşuyor bizim. Aynen, Yuti akciğerleri. Bence tamam oldu bu Yuti akciğerleri. Nerede? Akciğer. İki tane, iki tane. Aa, diğerinden çıkmamış mı? Üstün fazla olduğu için toplamamış da olabilir. Bu arada şunu da göstereyim. Bir tane Yuti avlarken onun bağırmasına, buff'ına denk geldim. Düşman hayvanları da bu şekilde korkutuyor. Tabii düşman olup da küçük olan hayvanları. Şu an tamamen Thylo kontrolden çıktı. Ve düzeldi. Yuti'nin de böyle bir avantajı var. PvP'de dediğim gibi çok işe yarıyor. Şuradan şunu da al. 4 tane oldu ama şunun içinde ne varmış? Ha, bu karno gereksiz. Ben ava devam ediyorum. O size korkutmayı da göstermek istemiştim. Arkadaşlar gezerken yine bulduğum 11 level. Şurada bir tane var. Gerçi bunun iki tane bize şey lazım. İteme. İşte ne kadar giga olsa da düşük level olduğu için bakın şurada dürbünle gözüküyor ağaçların içinde. Oraya kaçtı, hayvanları öldürmeye gidiyor. İşte ne kadar düşük level olsa da giga ama şöyle bir durum var. 80k canı var onun. Benim Tylo'mun 17k falan canı var. Ve onun vahşi hali bize kanama vuracak. Bakalım kaç vuracağız ona. Dürbünü de açtım. Çok canı var ama. Ağaçlardan da göremiyorum onu. Bir şeye çekebilsem keşke. Gel Giga, beni takip et. Ya keseceğiz muhtemelen de. Ama korkutuyor işte Giga olduğu için. Bakın her şeyi öldürüyor çevresindeki. Çok vurdu, çok vurdu kanamayla. Buraya gel. Peki sana bir tane şundan atarsam bana kilitlenir misin?
Beyler korkutuyor işte Giga. Vuruyor vuruyor, bayağı vuruyor. Şimdi ben sana kaç vuracağım? Önemli olan bu. Yani iyi vuruyorum. Şu an ayağın altına girdim. O da bana vuruyor. Birlikte kanıyoruz Giga'yla. Şu dürbünü kapatayım artık. Hadi sen mi ben mi? Tabii ki ben. Çünkü neden? Eğerim iyi. Onun eğeri yok. Oha, 14K'ya düşürdü canımı. Ve hani bu 11 level bir Giga. Düşünsene bunun 100 level falan olduğunu. Yani arkadaşlar tekrar göstereyim, şaka gibi. 11 level bir Giga'nın Tyron'un eğerli olmasına rağmen canını böyle indirmesi o hayvanın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Şimdi buraya geldim. Çünkü neyim eksik, neyim fazla onu görmek istiyorum. İki tane Giga kalbi istiyordu bizden. Onu bir vereyim. Bak Giga kalbi tamam. Allosaurus beyni diyor. Allo yazalım. Beyinleri atalım. Beyinler tamam. Hani diyor Rex kolu. Kol. Rex kolu da tamam. Yuti. Yuti kalbinden Yuti akciğerinden iki tane kalmış. Tuso dokungacı, eser ve Basilosaurus yağı. Yani iki tane su altı yaratığı, bir tane eser, bir de ikişer tane de Yuti akciğeri. Ben Yuti akciğerini buraya koyarım. Zaten Yuti'yi gördünüz. Şimdi <clears throat> arkadaşlar <clears throat> Basilosaurus'u aldım. Basilosaurus ve Tuso avına çıkıyoruz. <clears throat> Sadece onlar kaldı eksik olan. Diğerlerini tamamladım. Yapmamız gereken suyun altında gezip <clears throat> Basilosauruslar yüzeye yakın oluyor. Çok derinlerde deme içeriklerinden dolayı Tusolar da en derinlerde oluyor. Şunlar çok önemli değil. Bu muhtemelen aynen tek yani. Neyse. Bu da kardeşi de gelsin. Bunlar düşük level zaten. Şimdi ilk olarak Basilleri buluruz. Tuso'dan zaten iki tane bulsak bir tanesi 6 tane dokungaç veriyor. Şu Alfa Moso. Bu da şey için gerekli. Bunu bulduğumuz çok iyi oldu bu arada. Tek ev mağarasının itemlerinden bir tanesi bu. Bundan çıkan item yani. Bunu şimdi halledeceğiz hemen. Gelecek bize zaten. Gelmeme şansı yok. Bakalım canına be. Yani 40 levelmiş. Zorluyor gördüğünüz gibi. Öldürdük. Onu öldürünce bütün Ha Tuso ileride. Hazır Tuso'yu da bulmuşken onu da keseyim size. Alfa Mosa'dan çıkan item de şu. Bu gerekiyordu. Onu aldık.
Şurayı bir şöyle temizleyelim. Bize Alfa Tuso da gerekecek. Tüh, bu Alfa Tuso değilmiş. Şunun içini bir boşaltmam gerekiyor ki şu oltayı da alayım hemen. Olta lazım çünkü. Siyah inciler de önemli. Onun dışında burada bize işimize yarayacak hiçbir şey yok galiba. Scuba'm var mı? Scuba'yı giyeyim. Boğulacağım yoksa. Bakalım. Şunları bir atalım. Bunları hiçbir önemli değil. İtem toplayamayacağım yoksa. Tamam. <clears throat> Burada Lich var. Oyunun en büyük yaratıklarından bir tanesi ama şeyi yok onun. Canı çok fazla değil. Tuso da bu arkadaşlar. Bunun alfasını da bulmam lazım tek ev için. Dokungaç verdi mi? Dokungaç neredesin baba? Vermemiş olabilir. Ya çantası düşmüştür kesin. Çantası çıkmadı mı? Beyler şansımıza çantası çıkmadı. Neyse şu Mosa'yı da keselim. Şu Alfa Lich'i de indirelim. Çok fazla etmet şeyler veriyor. Bunlara hiçbirine ihtiyacım yok benim. Deniz anaları öldüreyim. Şurada bir tane çanta buldum. O çantaya bakayım hemen. Boş çanta. Ya bazen işte bu şekilde arkadaşlar item düşürmüyor hayvanlar ve bulmanız gerekiyor. Gördüğünüz hayvanları sadece şu an görmediğiniz Basi kaldı. Basi de zaten şu an kullandığım hayvanın vahşi hali. Hemen şuradan tekrar başlatayım. Alfa Megalodon'u da buldum. Şu an kesiyorum. Kestim. Onun da tek evde bana şeye ihtiyacı vardı zaten. İtemine ihtiyacım vardı. Onu da aldım. Yani böyle gezerken bulmak harbiden iyi oluyor. Şu an Basi'nin üstünde olduğum için deniz analarının vurduğu elektrik damage'i de etkilemiyor beni. Elektrik balıkları falan da geliyor. Onları da şöyle bir öldürüyoruz zaten seri seri. İşte ben devam ediyorum item aramaya. Bunu göstermek isterim. Yani alfalar böyle denk gelirse gösteririm. Evet arkadaşlar, şimdi söylemiştim zaten. İki tane Tuso buldum. Bir tanesi 6 tane veriyor bu tentacle'dan. Yani koldan. Zaten şurada gördüğünüz gibi 13, 10 falan böyle fazla fazla itemler var.
Ve Alfa Ejderha'ya giriş yapabiliyoruz şu anda. Dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane Rex'le birlikte ben buna giriş yapacağım. Kesemezsek de zaten bu itemler gidecek. Çok önemli değil. Bir daha toplarız. Ama ejderhayı kesebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü <clears throat> bu önceki boss'ta Rex'lerin fazlasıyla yettiğini gördüm. Ama ejderhanın şöyle bir durum var. Ejderha damage'ini fiziksel olarak vurmuyor. Yüzde üzerinden vuruyor. Yaktığı zaman hayvanları, yani alev ile yaktığında %20 hasar vuruyor. Canınız kaç olursa olsun. Yani benim hayvanlarımın canı isterse 1 milyon olsun. Ejderha yaktığında aleviyle birlikte %20'si gidecek. Yani 5 defa, toplamda 5 defa yakarsa benim hayvanlarım ölecek. O yüzden çok da önemli değil. Çok da düşünmeye gerek yok. Ama Rex'lerin hasarını falan bildiğim için, yani 15k falan hasarları falan var. Hayli hayli işimi görecektir diye düşünüyorum. Göremezse de zaten itemlerim gider. Burada şu önemli şeyleri şunun içine bırakayım. Ölürsem bu itemleri geri alamayacağım. Önemli olan elementim var. Bosslardan topladığım. Elementi falan atayım bunun içine. Ölürsek veya kesersek zaten bunun içinden geriye alırım. Hatta şöyle yapayım. Buradan her şeyimi buraya atıp, yani başka gereken neyim var benim? Başka gereken hiçbir şeyim. Yani çok önemli bir şeyim yok artık üstümde. Zırhım var, silahlarım var. Onlar da çok önemli değil. Boss'a şimdi 6 tane Rex eğer girerse bir tane de Tyro'yla giriş yapacağız. Tyro'nun da canı az. Hatta Tyro'nun şöyle canını birazcık doldurayım ben burada. Yani başlatacağım şimdi. Düşünüyorum. Şu düşünme kısmı geçsin. Ben bunu başlatacağım. Şans dileyin. Muhtemelen keseceğiz ama yine de bir kaybetme durumu var tabii. Ejderha çünkü gerçekten zor. Hadi bakalım. Geldim. Canını fırlamayı sıkılıp bıraktım. Ve şu an ne yapıyoruz? Boss'u başlattık. 30 saniye var. Yere bakalım tabii ki. Şuradan da gammamızı düşürelim. Gamma düşükmüş. Tamam, çok güzel. İnşallah Tyro gelir. Tyro gelmezse Rex'lerden bir tanesini bineceğim. Rex'ler birazcık büyük ve hantal oldukları için riskli. Ama yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz şansımızı arkadaşlar. Bakalım. Hadi bakalım. Evet. Şu an arenaya giriş yaptık. Artık bunun hiçbir dönüşü yok. Kastığımız itemler falan da kullandık. Son alfa boss. Ejderha boss'u. Kasma lütfen. Arena açılışlar hep böyle oluyor bende. İnşallah oyun çökmez. Çok kötü olur. Tylon burada mı?
Thylo yine gelmedi gördüğünüz gibi. Hemen şuradan bir tanesine binmem lazım. Bin. Beni takip edin. Ejderha şurada havada. Gelin benimle. Hepiniz benimle gelin. Çünkü bak şimdi ejderha bizi bombalamaya başlayacak. Saldıracak şimdi. Tamam, topu attı. Onu yememesi lazım hiçbir hayvanın. Çok güzel. Kendi attı. Aa, yedi. Orada birkaç hayvanın bunu yedi. Bakalım nasıl vuracağız. Alevi işte. Gördünüz değil mi alevi az önce? Bunun yere konması lazım ve o alevi yemememiz lazım. Piteleri yolluyor. Yine top attı önümüze. Ali kon artık. Karşı tarafa kondu. Ejderhanın buraya gelmesi gerekiyor artık. Geldi. Şimdi saldır benim hedefe. Yaktı. Şu an ilk postayı yaktı. 4 defa daha yakmaması lazım ama iyi vuruyoruz. Bence aldık şu an ejderhayı. Hayvanları zaten size canlarını göstereceğim. Hadi. Arkadaşlar kestik. Şu an kalan son şeyler de açıldı. Hemen hayvanların canını göstereyim. Alev saldırısından sonra. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir alevin ne kadar vurduğunu. Yani Rex'ler iyi olmasaydı GG'ydik şu an. Geldi ejderha. İtemler herhalde bana geldi bunun. Aynen bana gelmiş. 440 tane element vermiş bir tane ejderha. Yani zor. Şu an zor değildi ama hayvanlarım iyi olmasaydı, yani bu hayvanlarla uğraşmasaydık başımıza gelecekleri biliyorsunuz zaten. GG olacaktı. Yani şu an sadece alfaları kasıp tek mağarası kaldı. Island haritasını bitirmek için son boss. Onu da umarım sorunsuz geçeriz. Dediğim gibi benim gibi oynarsanız yapamayacağınız bir şey yok. Gördüğünüz. Her şeyin bir taktiği var yani sonuç olarak arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz bu bölümü. Bir sonraki bölümde Tek Cave mağarasında Island haritasını bitirdiğimiz mağarada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.